Çağın hastalığı olarak adlandırılan yeme bozukluğu sendromu anoreksiya, özellikle genç kadınlarda görülebilen yemek yememek, çok az uyumak, buna rağmen çok aktif olmakla beliren psikolojik bir hastalıktır. Bu hastalık genellikle ergenlik döneminde, nadiren de erişkin çağında başlar. Çok genel olarak denilebilir ki aşırı zayıflama tutkunu her bireyde meydana gelebilir. Bu durum genellikle kişinin çok şişmanladığı kanısı ile rejim uygulaması ile başlar. Önceleri kontrol edilebilen iştah bir süre sonra yok olur ve zayıflama normal ölçülerini aşar. Sadece genç kızlarda görülmemekle kalmayan bu hastalık erkeklerde de görülebiliyor. Hastalığın tespit edilmesi fiziksel belirtiler ortaya çıktığında anlaşılır. Kilo almaktan aşırı korkarlar ve zayıf olmalarına rağmen çok sınırlı bir diyet uygularlar. Özellikle karbonhidratlı besinleri tamamen diyet listesinden çıkaran bu insanlar bir salata yemeği 4 veya 5 saatlik gibi sürelere bölerek beslendiği görülmüştür. Yemekten kalkmak için mazeretlerde bulunma, sürekli yiyecekleri yere düşürme, başkalarının yanında yemek yemeyi reddetme gibi garip ve gizli yemek ritüellerine sahiptirler. Anoreksiyanın başlıca belirtileri herhangi bir hastalık belirtisi olmamasına rağmen ciddi oranda kilo kaybı, sürekli tartılmak, bol kıyafetler giyerek zayıflığı saklama, asla yeterince ince olduğuna inanmamak ve kilosu hakkında sürekli endişeye sahip olmak gibi takıntılarla kendini belli etmektedir. Anoreksiyanın kendine özgü bir nedeni yoktur. Ergenlik döneminde görülen bir hastalık olan anoreksiyanın gençlerin ergenlik döneminde uyum sağlamada karşılaştığı çevresel, psikolojik ve biyolojik faktörlerin bir araya gelmesi sonucu ilerleyen hastalık tedavi edilmediğinde hastanın hayatını kaybetmesine neden olabilmekte. Tedavi edilmeyen durumlarda ise ölüm oranı %10-15'tir. İntihar eğilimleri de ciddi oranlarda yüksektir. Anoreksiyanın tedavisi uzman bir psikiyatrist, diyetisyen, psikolog gibi sağlık personellerinin katkısıyla oluşturulan ekip çalışması gerektirir. Hastanın ve ailesinin tedaviye katılımı tedavinin başarısı açısından oldukça önemlidir. Hastanın ikna edilmesi ve hastalığının etkilerinin fark etmesi sağlanmalıdır. Hasta olması gereken vücut ağırlığının %30'unu kaybetmişse genellikle tedavi için hastaneye yatırılır ve kilo alımı kontrol altında tutulur. Hasta istenilen ağırlığa geldiğinde hastaneden taburcu edebilir. Ancak hastalığın nüksedebilme oranının yüksek olması nedeniyle sürekli kontrol altında tutulması önemlidir. Kanalıma her hafta en az bir video yüklüyorum. Bu tip ilginç hastalıkları öğrenebilmek için kanalıma abone olup haberdar olabilirsiniz.